Herkese merhabalar. Ee, ünite dördün geri kalan kısmı, yani çıkarımın dolaylı çıkarım ve kıyas kısmındayız arkadaşlar. Önceki çalışmalarımızda biliyorsunuz ünite dörde geçmiştik. Bu ikinci çalışmamız ve burada zaten bitiyor. Yani aslında klasik mantık kısmı burada sona eriyor arkadaşlar. O yüzden lütfen bir önceki çalışmamızı izleyelim. Sonrasında bu kısmı izlersek daha verimli olacağına inanıyorum. E bakalım geçelim arkadaşlar. Zaten çıkarım kısmından bahsettik biraz biliyorsunuz. Doğrudan çıkarım kısmından bahsettik. Ayrıntılı örneklerimizi verdik. Şimdi ünite dördün geri kalan kısmını devam ettireceğiz. Dolaylı çıkarım ve kıyas kısmına bakacağız. Burada bir takım bazı kurallar var. Onlardan bahsedeceğiz. Geçiyorum geri kalan diğer kısmımıza. Evet, bu ikinci kısımda biz neler göreceğiz aslında? Bundan bahsedelim hemen. E, dolaylı çıkarım nedir? Bundan ne anlamamız gerekir? Doğrudan çıkarım ve dolaylı çıkarım arasındaki fark nedir aslında? E, kıyas nedir? Kıyas kuralları nelerdir? Bunlardan bahsedeceğiz ki e, yaklaşık sekiz tane kural göreceğiz arkadaşlar. E, bir de kıyas çeşitlerinden biraz bahsedeceğiz. Sonrasında artık e, klasik mantık kısmını ne yapacağız?
Evet, sonlandıracağız arkadaşlar.
Sonlandıracağız. Dolaylı çıkarım e, kısmına geçtik. Öncelikle şunu belirtmek istiyorum. E, şimdi dolaylı çıkarım ve aynı zamanda kıyasla beraber birden fazla önermemiz söz konusu olacak arkadaşlar. Şimdi zaten biliyorsunuz ki biz doğrudan çıkarım kısmında işte ters döndürme, düz döndürme gibi şeyler gördük ve burada birden fazla önerme, yani aslında artık birden fazla önerme belirtildiği noktada birinci öncül, ikinci öncül, işte sonuç varsa sonuç şeklinde anlatacağız işte bu noktada. Biz burada ne yapmıştık? Sadece tek bir önerme görmüştük ve o tek önerme üzerinden işte ters döndürme, düz döndürme gibi şeyler yapmıştık. Hatırlıyor musunuz arkadaşlar? İşte bu kısımda, yani dolaylı çıkarım kısmında biz aynı zamanda birden fazla önerme göreceğiz. İşte bu birden fazla önermeyi ilk önermemiz için birinci öncül, ikinci önermemiz var ise ikinci öncül ve daha sonrasında bir sonuç elde etmemiz gerekiyor. İşte çıkarım dediğimiz şey buydu zaten, biliyorsunuz ki yeni önermeler ortaya koymaktı. O halde getireceğiz başına ve daha sonrasında da bir sonuç önermesi ortaya çıkartmış olacağız. Yani ortaya bir sonuç e, çıkmış olacak. İşte bu kısmı biz aslında işte kitaplarımızda yer alan tanımlarla bir şekilde açıklıyoruz. Ben öncelikle bir tanımımıza bakacağım. Daha sonrasında yine örneklerimi e, sizlere anlatmış olacağım. Bakalım öncelikle tanımımıza arkadaşlar ne diyor bizim kitaplarımız içerisindeki tanımlar. Şimdi biri öncül önerme, diğeri de sonuç önermesi olarak iki önermeden oluşur. Yani birinci öncül, yani biri ilk öncül olarak başlayacak demek istiyor. Öncül önermesi çıkarımdan önce gelir ve sonuca dayanak sağlar. O halde, öyleyse, demek ki, dolayısıyla, buna göre gibi sözcüklerle ne yapacak? Önermeyi kendine bağlamış olacak. Şimdi hemen bakıyoruz aşağıdaki örneğimize.
Bütün metaller ısınınca genleşir. O halde ısıtılan tel de genleşir. Evet arkadaşlar, burada iki tane e, önermemiz var. Bir tanesi birinci öncül önermemiz, diğeri de sonuç önermemiz aslında. Bütün metaller ısınınca genleşir diye bir e, yargıda bulunuyoruz. E, telin de bir metal e, çeşidi olduğunu biliyoruz. Dolayısıyla burada da bir ne yapıyoruz? Sonuca ulaşıyoruz. İşte bu sonuca ulaşma, sonuç önermesini de biz o halde sözcüğünü ekleyerek sonuca ulaştığımız önermenin de devamını getirmiş oluyoruz böylece. Evet, şimdi kıyas kısmına geçtik. Yani zaten az önce belirttik bunun ne olduğunu. Birinci öncül, ikinci öncül ve sonuç kısmını. İşte kıyasta da zaten aradaki fark burada ortaya çıkıyor arkadaşlar. Kıyas genellikle iki öncül ve bir sonuçtan mutlaka oluşmak zorunda olacak. Şimdi bütün canlılar nefes alır. Özlem bir canlıdır. O halde Özlem de nefes alır. Arkadaşlar bütün canlılar nefes alır önermemiz birinci öncülümüz. Özlem canlıdır ikinci öncülümüz. O haldeyle başlayan da zaten nedir arkadaşlar? Sonucumuz. Yani kıyas genellikle iki öncülden ve bir sonuçtan oluşmaktadır diyoruz böylece. Evet arkadaşlar, şimdi kıyas kurallarına gelmiş bulunmaktayız. Ee, güzel bir bölüm. Ee, lütfen bunu bir kez daha tekrar edin. Yani tek bir kez benden dinleyip değil de bir kez daha tekrar edin. Hatta mümkünse not alın. Yani bir e, pano oluşturabilirseniz pano oluşturun. Bir kağıdın üzerine kavram haritası gibi e, mantıkla ilgili öğrenmiş olduğunuz, yine öğrenmiş olduğunuz kuralları, e, sembolleri vesaireyi mutlaka bir, bir alanda yazın ve test çözerken onlara bakın. E, çoğunluğunuz çünkü işte hocam test çözmeye başladık, yanlışlarımız var ve çıkıyor. Bu normal midir demişsiniz. Normaldir arkadaşlar, ilk defa gördüğünüz bir alan. Ee, özellikle mantık aslında zor bir branştır zaten. Yani yeteri kadar zordur kendi içinde. Anlaşılması da güçtür. O yüzden yanlışınızın çıkması çok olağan. Sizlerden istediğim zaten tekrar tekrar test çözmeniz. Yanlış yaptınız. Hangi konuda yanlış yaptınız? Neydi? Önermeyi mi, önerme çeşitinde mi yanlış yaptınız? Bir geri dönün bakın. Neydi bunlar diye. Bu çok önemli. Yanlış yaptığınız şeye bir geri dönüp bakarsanız aslında zamanla artık o konuda yanlış yapmadığınızı farkına varacaksınız. Tabii ki bu düzenli olmak zorunda. Her güne mutlaka mantık sorusu ekleyin örneğin programınıza. Çünkü mantık zor ve yeni başladıysanız özellikle zamanımız kısıtlı. Kısa bir süre içerisinde pratikleşmeye, iyi öğrenmeye ve doğru çıkarmaya ihtiyacınız var. Dolayısıyla da bunu e, zamana yayarak ama her gün mutlaka belli soru sayısı çözerek gerçekleştirmeniz gerekmektedir diyorum ve hemen kıyas kurallarına geçiyorum. Şimdi birinci kuralımız. Her kıyasın içerisinde, yani işte o birinci öncül, ikinci öncül ve sonuçtan oluşan bir takım bazı şeyler karşımıza çıktığında buna kıyas diyoruz. İşte bu kıyaslarımızın her birinde mutlaka üç tane E, terimimiz olmak zorunda. Bu üç terimimiz nedir? Bir tanesi işte büyük e, terim, bir tanesi küçük terim, bir tanesi de orta terim olarak üçe ayrılıyor. İşte bunlar neler? Şimdi arkadaşlar büyük terim dediğimiz e, kelimemiz bizim yüklem cümlesinde bulunan, sonuç cümlesinde bulunan yüklememiz. Yani şimdi burada bütün canlılar nefes alır, Özlem bir canlıdır. O halde Özlem de nefes alır örneğinden yola çıkarak buradakileri somutlaştıralım ki aklımızda kalsın. Bir daha da tekrar geri dönüş yapmamaya çalışalım. Şimdi bütün canlılar nefes alır birinci öncülüm. Özlem bir canlıdır ikinci öncülüm. O halde Özlem de nefes alır sonuç değil mi? O halde var. Şimdi buraya kadarını öğrendik bir önceki e, slaytımızda değil mi? Şimdi arkadaşlar büyük terim, küçük terim ve orta terime hemen bakalım. Şimdi sonuç cümlem benim neydi? O halde Özlem de nefes alır cümlem idi. O halde Özlem de nefes alır cümlesindeki yüklemim ne? Nefes alır. O zaman büyük terimim benim sonuç cümlesinde yer alan yüklem kelimem, yani nefes alır kelimesi. Peki küçük terimimizi bulalım. Küçük terimimiz de yine o halde ile başlayan o sonuç cümlemizin içerisinde yer alan öznemiz. Hemen bakıyoruz. O halde Özlem de nefes alır yüklem. Nefes alır yüklem. Ee, nefes alan kim? Özlem. O zaman Özlem benim öznem, değil mi? O yüzden ne yaptık? Küçük terimimiz yani öznemiz özlem oldu. Peki orta terime bakıyoruz. Orta terimi de ayırt etmek için birinci ve ikinci öncüllerimizde tekrarlanan bir kelime bulmamız gerekiyor arkadaşlar. Bu kelimemiz de nedir? Bütün canlılar nefes alır, Özlem bir canlıdır. Canlılar iki, iki kelimede birinci ve ikinci öncülde kullanılmış mı? Kullanılmış arkadaşlar. O zaman benim orta terimimde canlılar ya da canlı kelimesi olacaktır. Evet arkadaşlar, ikinci kıyas kuralımıza geldik. Şimdi bakalım. Orta terim öncüllerin herhangi birinde bütün olarak yer almalıdır. Yani bütün olarak demesinin sebeplerinden bir tanesi kaplamsal açıdan yer alması anlamına gelecek. Bütün canlılar nefes alır birinci öncülümüz. Özlem bir canlıdır ikinci öncülümüz. Az önce öğrenmiştik orta terim bulmayı. Orta terimimiz ne? Buradaki yine öncüllerimizde canlı orta terimimiz. Peki bu kaplamsal açıdan herhangi birinde alınıyor mu bütün bazlı? Evet alınıyor. Bütün canlılar şeklinde karşımıza çıkıyor. O zaman kuralımıza uyuyor. Yani kurallarına uyuyor. O halde ikinci kuralımıza uyduğuna göre bu kıyas doğrudur diyebiliriz mesela.
Evet, üçüncü kuralımız. Üçüncü kural, orta terim sonuçta yer almayacak. Orta terimin sonuçta yer almaması gerekiyor. Hemen az önce öğrendiklerimizi yine örneğimize bağlı olarak bir değerlendiriyoruz. Bütün canlılar nefes alır. Özlem bir canlıdır. O halde Özlem de nefes alır sonuç cümlesi. Orta terimimiz neydi? Birinci ve ikinci öncülümüzde yer alan bir kelime. Yani burada da yine az önceki örnekten yola çıkarak veriyoruz. Canlı kelimesi mutlaka sonuç cümlesinde kesinlikle yer almayacak. Zaten ne yapıyoruz? Bakıyoruz, o halde Özlem de nefes alır kısmında görmüş olduk ki orta terim yok. Dolayısıyla kıyas kurallarına uymaktadır. Evet, dördüncü kuralımız sonuçtaki terimlerin kaplamı öncüldeki terimlerin kaplamından daha geniş olamaz. Şimdi kaplamı geniş olması ne demek arkadaşlar? Pek çok özel olanı kendi içerisinde barındırması, genel bir perspektiften bakabilmesi, geneli ifade etmesi demek. Yani işte ne diyorduk? Varlık örneğin geniş ama daha sonrasında canlı, daha sonrasında hayvan dersek burada artık içlemi artmaya başlıyor, kaplama azalmaya başlıyor. Buradaki durum şu arkadaşlar, birinci ve ikinci öncülümüzde bahsedilmiş olan herhangi bir şeyden yola çıkarak bir çıkarım elde ettik. Yani artık bir kıyas kuralı durumuna geldik. Çünkü birinci ve ikinci öncülümüz var ve sonucumuz var. Artık bu bir kıyas çeşidi haline geldi. Peki biz bu kıyas çeşidini oluştururken dikkat etmemiz gereken şeylerden bir tanesi de sonuç cümlesinde yer alan kelimelerden herhangi birinin birinci ya da ikinci öncülde bulunan terimlerimizden herhangi birine göre kaplamının geniş olmaması gerektiği. Çünkü biz aslında tümden gelim yöntemini ele alıyoruz değil mi arkadaşlar kıyasta? Kıyasta önemli olan şeylerden bir tanesi bu. Tümden gelim, yani genelden özele doğru giden bir mantık izlememiz gerekiyor. Şimdi genelden özele doğru bir mantık ilerlemem gerekiyorsa ben önce geneli söyleyip sonra özeli söyleyip sonra tekrar genele geri dönemem. Zaten kıyasın kurallarına uymaz. İşte burada anlatmak istediği şey bu arkadaşlar. O yüzden diyor zaten içleme olan bir sözcük olmak zorunda. Kaplamı geniş olmamalı sonuç cümlesinde. O yüzden buraya dikkat edelim arkadaşlar. Bu kıyasın olmazsa olmazlarından bir tanesi zaten dördüncü kuralımız. Evet arkadaşlar, şimdi ben sizlere örneklerle dördüncü kuralımıza kadar, o da dahil olmak üzere örneklerle anlatmaya çalıştım. Bir de karşınıza işte şu durumlar çıkacak görmüş olduğunuz üzere. Bu şekilde de anlatacaklar. Bazen sorularda da bu şekilde çıkacak. O yüzden bu tarz bir duruma alışık olmanız gerekiyor ve bu sebeple koydum buraya bunları da. Şimdi beşinci kuralımız iki olumsuz öncülden sonuç çıkmaz. Yani iki olumsuz öncülümüz varsa ki olumsuzluk neydi arkadaşlar bizim için? Yargımızın olumsuz oluşu değildir, yoktur gibi şeylerin geliyor olmasıydı. Şimdi birinci öncülümüz olumsuzsa, ikinci öncülümüz olumsuzsa sonucumuz zaten oluşmayacaktır. Çünkü iki genelleme kısmında, yani birinci öncül ve ikinci öncül kısmında çıkarımlarımızı zaten tam anlamıyla yapamıyoruz demek oluyor. O, dolayısıyla da sonucumuz yok zaten bu noktada. Yani şey için, kıyas kuralları için bu şekilde gerçekleşiyor.
Altıncı kuralımıza baktığımızda iki olumlu öncülden olumsuz sonuç çıkmaz. Bu da doğru. Yani iki tane pozitif e, yargıdan bahsedip de e, sonucunda da o halde bu da böyle yoktur ya da değildir gibi bir sonuca ulaşamazsınız. Günlük hayatta da böyle değil zaten. O yüzden bu da kıyasın kurallarından bir tanesi ve önemli kurallarından bir tanesi. İki olumludan olumsuz çıkmaz arkadaşlar diyelim. Şimdi arkadaşlar belirtmiş olduğum gibi sekiz tane kuralımız var ve ben buraya iki şey daha ekleyeceğim. Şimdi öncelikle iki tane tikel e, öncülü bulunan bir kıyastan herhangi bir şekilde bir sonuç çıkmaz. Bu ne demektir? Yine tablonuzda, yani bu karşınızda bulunan şeyler gibi düşünün. E, iki öncülümüz var. Birinci öncül, ikinci öncül ve sonuç. İşte bu iki öncülümüz bazı ile başlıyorsa biz bazı ile başlayanlara ne diyorduk arkadaşlar? Tikel diyorduk. İşte tikelse eğer, yani iki tikel öncül, işte iki tikel diyoruz ama bakın bu olumsuz ya da olumlu ayrımını yapmıyoruz. Sadece buradaki belirtmiş olduğumuz şey nicelik. Niceliği tikel olan iki önermemiz varsa ve bir sonuç bulmaya çalışıyorsak buradan sonuç çıkmayacak. Bir de arkadaşlar aynı zamanda bu işte sekizinci söyleyeceğim şeyde, e, kuralda e, önermelerinizden herhangi birisinde bir tikellik durumu söz konusuysa, yani bütünle başladı, ikinci önerme bazıyla devam etti.
Arkadaşlar buraya dikkat edin.
Zayıf olan kalıcıdır. Zayıf olanla devam eder. Yani sonuç bazıyla devam edecektir. Yani e, tümel, tikel, tikel şeklinde, yani bütün, bazı, bazı şeklinde devam edecektir. Bu da önemli bir kuraldır. Yazılı olarak da çıkar. Aynı söylediğim gibi örnek olarak da çıkabilir. Buraya da dikkat edelim. Evet arkadaşlar, kıyas çeşitlerine geçmiş bulunmaktayız. Burada basit kıyasımız sayfamızda, bir de kesin kıyasımız mevcut. Öncelikle basit kıyasımıza bakarsak bu zamana kadar gördüğümüz pek çok örnek zaten bize basit kıyası göstermeye çalışmaktaydı. İşte birinci öncül, ikinci öncül ve sonuç kısmı vardı biliyorsunuz ki. Üç tane önermemiz vardı. İşte bu üç önermenin olduğu, sonucunun olduğu o halde ile başlayan bir sonucunu var olan ve iki tane de öncülü olan kısımlar basit kıyas olarak geçiyor. Burada da bir tane örneğimiz var. Hemen örneğimizi verelim. Bütün kuşlar kanatlıdır, kumru kuştur. O halde kumru kanatlıdır sonucuna ulaşabiliyoruz. Şimdi genel olarak e, karıştırılan şeylerden bir tanesinden bahsedeceğim. Burada kesin kıyas var. Şimdi bu kesin kıyastaki bir e, şeyimize de bakalım, örneğimize de bakalım arkadaşlar. Bütün insanlar ölümlüdür, Ali insandır. O halde Ali ölümlüdür. E hocam bu ikisi arasındaki fark ne? Biz neden işte birine basit kıyas, diğerine de kesin kıyas diyoruz? Şimdi arkadaşlar basit kıyas dediğimiz şey aslında anlatmış olduğumuz kıyasın bir formu. Yani birinci öncül, ikinci öncül ve sonuç kısmı. Buna basit kıyas deniyor. Aynı hani Ee, basit cümleler, bileşik cümleler falan dediğimiz gibi Türkçe'de. Anladınız mı? İşte bu kısım basit kıyas olarak geçiyor. Zaten basit kıyasta kendi içerisinde kesin kıyası içerir. Yani aslında birinci öncül, ikinci öncül ve sonuçtan bahsediyorsak birinci ve ikinci öncülde yer alan bir takım bazı şeyler biliyorsunuz ki kıyasın kuralında neydi? Sonuçta geçerli olması gerekiyordu. Sonuçta var olması gerekiyordu örneğin. E, dolayısıyla kesin kıyasa zaten anlamsal açıdan da ulaşabiliyorsunuz. O yüzden bir e, kıyasın aynı zamanda hani basit kıyas olmakla birlikte kesin kıyas olma özelliği de zaten taşıyabilir. Genel olarak burası e, sorulmakta, karıştırılmakta diyebiliriz. Evet, farklı bir kıyasımıza geldik. Bakın diğerlerinden farklı. Şimdi sonucun aynı veya karşıt hali e, hem anlam bakımından e, hem de şeklen e, öncüllerde bulunan kıyas çeşidine kapsayacak. Şimdi bakalım hemen örneğimize. Her ne zaman hava bulutlansa yağmur yağar. Burada bir koşullu önerme var değil mi? Yağarsa, bulutlansa kısmı var. Peki ikinci öncülümüze bakıyorum. Hava bulutlanmıştır. O halde yağmur yağar. Yani zaten burada bir koşullu önerme durumu söz konusu. Bu koşullu önermeyi biraz indirgiyor işte. Yani sonuca ulaşabilmek için. Hava bulutlandı. O zaman yağmur yağacak. Yani aslında İlk öncülümüzde bir şey böyle olursa sonucu da böyle olur diye veriyor bize. İkinci öncülümüzde diyor ki durumlardan bir tanesi gerçekleşti. Okey, tamam. O halde sonucumuzda o birinci öncülde bahsedilen açıklamada yer alan bir diğer durumda ne oldu? Sonuçta sonuçtaki önerme de gerçekleşmiş oldu böylece. Evet, bileşik kıyaslar ikiden fazla öncül önermeden oluşan kıyastır. İki veya daha fazla basit kıyaslardan oluşur. Tamam, az önce gördük zaten basit kıyası. Buradaki yine bir formdan bahsediyor arkadaşlar sizlere. Zincirleme kıyas birleşik kıyaslara örnektir. Yani mesela örneğin birleşik kıyaslardan bir tanesi zincirleme kıyas. Bakıyoruz hemen, bütün omurgalılar kırmızı kanlıdır. Bütün memeliler omurgalıdır. Bütün memeliler kırmızı kanlıdır. Ne var arkadaşlar? Burada devamın, devamı niteliği taşıyan işte birinci öncülde omurgalılardan bahsederken ikinci öncülde memelilerden bahsediyor ama aynı zamanda omurgalı olduğundan bahsediyor. Sonraki e, ön öncülümüzde de bütün memeliler kırmızı kanlıdır diye devam ediyor. İşte bu zincirleme, bakın burada sonuç yok fark ettiyseniz. İşte tekrar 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 işte bir önceki öncülde yer alan terimi bir sonraki öncülde devam ettiriyor ama o halde yok başında. İşte bunlar e, arkadaşlar birleşik kıyastır, yani zincirleme kıyastır diyoruz. Evet arkadaşlar, Sorit'e geldik. Sorit biraz kafa karıştırıcı bir e, Aslında kıyas çeşidi, birleşik bir kıyas çeşidi. Zincirleme kıyasta tekrar eden önermelerin ortadan kaldırılmasıyla oluşan kıyas şeklidir. Yani buradaki durum aslında şu: zincirleme kıyasta birden fazla kez bir önceki öncülde yer alan terimi, hani şimdi kıyasın kuralı çünkü ya bu, hani kullanmak zorundasın ya. E, Sorit de diyor ki ya gerek yok arkadaş diyor, oradaki te, tekrar tekrar aynı işte terimi kullanmaya, yani kısa yöntemiyle devam ettirebiliriz demeye çalışıyor aslında Sorit. Dolayısıyla mesela şu, az önceki örneğimizden yola çıkarak Sorit'teki şeyleri de anlatmaya çalışacağız şimdi. Şimdi öncelikle bakalım zincirleme kıyasla mesela bütün omurgalılar kırmızı kanlıdır dedikten sonra ben e, işte memelilerin omurgalı olduğunu söylemek zorundayım ki sonra da memelilerin kırmızı kanlı olduğunu belirteyim. Örneğin kıyas çeşidinde. Ama mesela burada e, Sorit'te e, bütün omurgalılar kırmızı kanlıdır. E, bütün memeliler omurgalıdır. E, bütün et yiyenler memelidir. Devam ediyor bakın. Tekrar tekrar devam ediyor. Memelileri geçti. Memelileri geçtikten sonra bütün et yiyenler memelidir e, öncülüne geçti. Daha sonrasında da bütün kedigiller et yer. Şimdi bu arada mesela bütün et yiyenler memelidir dediğimizde bütün e, kedigiller memelidir dememiz gerekiyordu. Sonrasında da işte bütün kedigiller et yer diyebilirdiniz arkadaşlar, anladınız mı? Yani bir öncekindeki kullanılmış olan terim bir sonrakinde kullanılmak zorunluluk e, kıyası kısmında işte e, birleşik kıyasta ve kıyas çeşitlerinde Sorit böyle bir şeye örnek vermeye çalışmaktadır. Evet, düzensiz kıyaslar entimem, safsata, e, ikilem ya da dilemma olarak karşımıza çıkacak. Şimdi kısaltılmış kıyas, e, yani bu e, ayırt edebilirsiniz. Aslında burayı da genelde karıştırır öğrenciler ama bu verdiğim örnekten sonra mutlaka herhalde aklınızda kalır diye düşünüyorum. Hatırlıyor musunuz arkadaşlar, bir tane filozofumuz vardı. Düşünüyorum öyleyse varım diyordu. Ünlü bir sözü vardı. İşte arkadaşlar buradan yola çıkarak söyleyeceğiz. Mesela bütün işte e, canlılar düşünebilir. Ben düşünüyorum, o halde ben varım demeniz gerekir. Yani normal şartlarda işte normal bir kıyas e, kuralına uyan, e, örneğin ya da basit kıyas dediğimiz bir kurala uyan, düzenli kıyas dediğimiz kısma uyan e, bir kıyasımız olursa işte bu şekilde kullanılması gerekiyor. Ama ben bunu kısalttım, düşünüyorum o halde varım dediğimde ne yapmış oluyoruz? Entimem yapmış oluyoruz. Yani eksik ifadeyle yapılır ancak zihinde zaten ne demek istediği tamamen anlaşılır demiştir. Evet arkadaşlar, safsata, ikilem, dilemmaya bakıyoruz. Şimdi safsatada burada küçük bir ironi var arkadaşlar. Başkalarını yanıltmak için öncüllere dayanarak kurallara uymadan oluşturulan bir kıyas çeşidi. Zaten bu sebeple zaten düzensiz kıyaslar diyoruz bizler buna. Şimdi gerçekler acıdır, biber acıdır. O halde gerçek biberdir. Sonucuna ulaşmak safsatanın Belki de asıl akılda kalan en güzel örneklerinden bir tanesi. Çünkü gerçeğin, yani evet biber bir gerçek ve aynı zamanda acı ama her gerçek biber mi? Tabii ki de değil arkadaşlar. O yüzden safsata kısmında, düzensiz kıyas kısmında safsatayı gördüğünüzde başkalarını yanıltmak için öncüllere dayanarak kurallara uymadan oluşturulan aslında yanlış bir kıyas yapıldığı söylemek mümkün. Peki bir diğer örneğimize geçelim. Bir diğer düzensiz kıyasımıza geçelim. İkilem iki ayrık önermeden oluşuyor olması. Hemen bakıyoruz örneğimize daha netleşsin. Eğer sınıf nöbetçisiysen neden öğretmenin geldiğini sınıftakilere bildirmedin? Eğer sınıf nöbetini gereği gibi yapamıyorsan neden kurallara uymadın? Her iki, her iki durumda da suçlusun. Yani her iki durumda da bir şekilde suçlu olma durumun söz konusu. Bu aslında şeye benziyor. Ee, gelişim e, psikolojisinde hatırlıyor musunuz arkadaşlar? Kohlberg'in bir e, şeyi vardı, e, dönemleri vardı ve bir örneği vardı hatırlıyorsanız. İşte e, ilaç e, alamadığı için, yani ilaç alması gerekiyor, bir zorundalığı var çünkü bir rahatsızlık durumu var ama yeteri kadar bir parası yok. E, ama eczacıya gidiyor, e, durumu anlatıyor, e, geri kalanını daha sonra ver, verebileceğini, işte vermek istediğini ifade ediyor ama eczacı ilacı vermeyince de e, bu kişimiz e, mecburen e, durumda bir hastalık durumu neticesinde, bu bir örnek tabii ki, gidiyor eczaneden e, işte gereken ilacı aslında çalıyor. Şimdi bu kişi suçlu mudur diyorduk aslında, bir, bir şeylerin analizini yapmaya çalışıyorduk, hatırlıyor musunuz? İşte ikilem de öyle, iki ayrık önermeden oluşması gerekiyor. Farklı iki durum var ama bu iki durumun da bir sonucu olmak zorunda. İşte bu sonucun da değerlendirilmesi gerekiyor şeklinde düşünebilirsiniz ikilemi de. Mesela arkadaşlar sizlere şöyle bir örnek okuyacağım e, ikilemle ilgili. Bu e, paragraf benim çok hoşuma gidiyor. E, çok çok öncesinde de aslında e, bu paragrafla alakalı herhalde bir e, soru çıkmıştı e, diye hatırlıyorum. Şimdi Fatih Sultan Mehmet'in babası Sultan e, Murat'a yazdığı bir mektuptan alınan bir akıl yürütme yöntemi var ve bu akıl yürütme yöntemi işte bu bahsettiğimiz kıyas çeşitlerinden hangisine aittir diye bir soru gelebilir karşınıza. Şimdi eğer padişah iseniz memleketin kötü bir zamanında başta bulunmanız ödevlerinize aykırı bir harekettir. Silah başına geliniz. Eğer padişah ben isem size itaat etmenizi hatırlatıyorum ve emrediyorum, silah başına geliniz. Her iki durumda da aynı şeyi gerçekleştirmek, yani bir sonuca ulaşmak zorunda kalıyor böylece. Bu da bir akıl yürütme yöntemidir, bir kıyas çeşididir ve o kıyas çeşitlerinden ikileme karşılık gelmektedir diyelim.
Evet, çıkarım ünitemiz burada sona erdi arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Çabalarınız için her birinizi ayrı ayrı kutluyorum. Umarım devam ediyorsunuzdur. Sizlere güveniyorum, inanıyorum. Umarım başaracağız yıl sonunda. Az da bir zamanımız kaldı. Bunun hepimiz farkındayız. Ama sürekli az zamanımız kaldı diye de kendinize hatırlatmayın lütfen. Olabildiğince e, motivasyonunuzu yüksek tutacak bir şekilde çalışmalarınıza devam edin arkadaşlar. E, Sizi sizden başka kimse motive edemeyecektir. O yüzden daha fazla bir şey söyleyip zamanınızı almak istemiyorum. Her birinizi seviyorum. İyi ki varsınız arkadaşlar. İyi çalışmalar. Görüşmek üzere.